Heyecanlıyım. Siz de heyecanlısınız biliyorum. Çünkü çok iyi bir fiyat performans sistemde bugün beraberiz. Zaten Smoking'den hatırlamışsınızdır. Ama lütfen acele etmeyin. Daha yarım saatimiz var tam. Yani bu video yayınlandıktan yarım saat sonra videonun açıklama kısmında Vatan Bilgisayar'ın satış linki olacak arkadaşlar. Rahat rahat izleyin. Tek tek neyin ne olduğunu anlayın. Lütfen özelleştirme kısmındaki büyük olayları da atlamayın. O halde alev verdiğimize göre devam. Ya durumlar böyle sevgili dostlar. Yine bir smoking giymek çok şükür nasip oldu. Size vermiş olduğumuz sözleri de tutmanın verdiği sevinçle beraber bu sistemleri aslında hep birlikte belirliyoruz. Yani ben sistem yapacağım zaman sizin yorumlarınıza bakıyorum önce. Talep ne kadar var? Yani kim ne istiyor? P C Hocası forumda özellikle konu açan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Orada diyorlar ki abi şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur diye yönlendirmeleri birbirimizle beraber yaparak sonra firmalarla görüşüp böyle sistemleri yapabilmek için kolları sıvamış oluyoruz. Smoking giymemizin sebeplerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Sistemin fiyatı dolar on sekiz küsür lirayken o kadar iyi ki. O yüzden Vatan Bilgisayar'a da teşekkür etmek gerektiğini düşünüyorum. Alacak arkadaşlarımız şimdiden hayırlı olmasını dilerim. Haliyle finalde de böyle bir güzel sistem bir araya getirmiş olduk. Hemen parçalarımıza tek tek bakalım. Bu arada bilmeyenler vardır. Smoking'in anlamı giydiğimiz zaman fiyat performansında dibi. Yani en iyi sistemi çıkartabilmek adına yapmış olduğumuz hareketlerden bir tanesi. Tabii ki arkadaşlarımıza olan saygımız her zaman sonsuz biliyorsunuz. Hemen işlemcimizden başlayalım. Forumda şunu konuştuk. Abi Intel sistem yapacaksak lütfen on iki bin dört yüz olsun denildi. Onu her zaman kafamda tutuyorum zaten, merak etmeyin. Maliyetler çok yüksek çıkmadığı süre zarfı içerisinde on iki bin dört yüz serisi candır diyorum. Hem fiyat performans anlamında hem de bize vermiş olduğu geri besleme adında orta segmentteki en iyi işlemcilerden bir tanesi kendisi. Ama biz on iki bin dört yüz F serisinde kullanıyoruz ama Vatan Bilgisayar'a görüşürken şöyle bir durum ortaya çıktı. Özelleştirme kısmı var biliyorsunuz Vatan Bilgisayar'ın. Oraya gidin bir bakın, on iki bin beş yüz, on iki bin altı yüz serilerinin işlemcilerin fiyatlarını bir karşılaştırın. Eğer ki on bir dokuz yüz doksan dokuzdan birazcık daha fazla bütçeniz varsa lütfen oradaki özelleştirme kısmını kullanın. Çok iyi fiyata çok iyi ürünler eklendi arkadaşlar. Yaparsınız, avantajınız olacaktır. Benden size tavsiye. Benim gönlümden geçen üç bin altmış ile beraber on iki bin altı yüz serisi. Peki i beş on iki bin dört yüz F'te neler var? Hemen bahsedelim. altı çekirdek on iki thread'den oluşuyoruz. altmış beş watt temel tüketim değerine sahibiz. iki nokta beş gigahertz base clock ve dört nokta dört gigahertz boost clock performansı ile beraber geldiği gibi kutunun içerisinden kendi Intel'in on ikinci nesildeki yeni stok soğutucuları çıkıyor. Ona da ekstra bir soğutucu kullanmamıza gerek kalmadan kendi stok soğutucusunu tercih ediyoruz. Bunun sebebi ise işlemcimiz zaten altmış beş watt tüketiyor. Yani çok güç tüketen, enerji harcayan ve bu enerjiyi harcadığı süre zarfı içerisinde de ortaya bir ısıl yayma işlemi çıkmadığından dolayı kendi stok soğutucusu rahatlıkla yetecektir. Bu tarafta ekstra bir ilave yapmanıza şu anlık ihtiyaç olmadığını söyleyebilirim. Geldik az solistimize, ekran kartımız. Dikkat ederseniz bütün bileşenlerimiz M S I'dan oluşuyor. M S I bileşenleri kalite anlamında da her zaman Türkiye'de çokça tercih edilen parça segmenti arasında yer aldığını vurgulamak lazım. Ekran kartımız R T X üç bin altmış Ventus iki X O C modeli. O C'nin anlamını zaten biliyorsunuz. Fabrika çıkışı olarak overclock edilmiş bir modelden bahsediyoruz. on iki gigabayt G D D R altı belleklere sahibiz. Ekran kartımız sisteme takıldığı andan itibaren yük altına girdiğinde yüz yetmiş watt güç tüketecek. Bunun için de tavsiye edilen P C değerimiz beş yüz elli watt. O tarafa zaten birazdan geleceğim. Ön tarafında bana doğru bakan kısımda bir tane sekiz X P C Express güç girişine sahibiz. Güç kaynağımızdan bir tanesini böyle ayırmamız yeterli oluyor. Kartın tasarımı tarafında ise herhangi bir R G B aydınlatma üzerinde barındırmıyor. Tamamen cool bir görünüme sahip. Ön tarafımızda iki tane fan, arka tarafımızda ise bir tane şık bir backplate'e sahibiz. Sırada tüm bileşenlerimizi üzerinde barındıracak anakartımıza geldik. Burada M S I Pro H altı yüz on M B modelini kullanıyoruz. Üzerinde iki adet RAM slotumuz var. altmış dört gigabayta kadar yükseltme yapabiliyoruz. RAM hızımız ise maksimum üç bin iki yüz megahertz. Biliyorsunuz ki on ikinci nesilde RAM hızlarımız iki bin dokuz yüz otuz üçten biraz daha artırılarak üç bin iki yüz megahertzlere getirilmiş oldu. Hemen alt kısımda ise bir tane M iki slotumuz var. Burayı zaten dolduracağız. Ben bütün sistem toplama rehberlerinde M iki S S D kullanmaya dikkatle özen gösteriyorum. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Geldik RAM'lerimize. Dual channel her zaman candır diyoruz. O yüzden on altı gigabayt iki çarpı sekiz modellerimizi kullanmaya devam ediyoruz. Burada da bize G-Skill'in Ripjaws serisinden iki çarpı sekiz, on altı gigabayt, üç bin iki yüz megahertz ve C L on altı RAM'lerimiz eşlik edecek. Üzerinde herhangi bir R G B aydınlatmamız bulunmuyor. Pasif soğutmayla beraber geliyor. Ki zaten yapmış olduğumuz sistem toplama rehberlerinin yüzde doksanında belki de R G B RAM kullanmıyoruz. Çünkü yani takdir edersiniz ki ekstra bir maliyet anlamına geliyor. Burada da yani ihtiyacınız varsa R G B'ye ekleme yapabilirsiniz ama bence masraf yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Depolama tarafında ise tanıdık bir isim var. Kioxia'nın Exceria modelinden beş yüz gigabaytlık N V M M iki S S D'sini tercih ediyoruz sevgili dostlar. Kendisi saniyede bin yedi yüz megabayt okuma, bin altı yüz megabayt yazma performansına sahip. Ayrıca Gen üçte olduğunun altını çizmek lazım. Yine ben biraz daha farklı depolama tercih edeceğim. Boyut olarak bana beş yüz gigabayt yeterli değil diyorsanız Vatan Bilgisayar'ın özelleştirme kısmında bayağı M iki S S D var. Orayı da lütfen kurcalamayı ihmal etmeyin. Ve son iki parçamıza geldik. Burada da yine M S I bileşenleri gözümüze çarpıyor. Kasa tanıdık bir isim. M S I Mag yüz M modeli. Klasik hareketimizi yapalım.
Temperli camımız yine üzerinde takılı durumda. Ön tarafımızda iki tane R G B fanımız var. Arka tarafta bir tane egzoz fanımız var. Toplam üç tane fanla beraber geliyor. Orta kısımdaki fan bölümü boş. Bir tanesi en üstte, diğeri en alta takılmış durumda sevgili dostlar. Sonradan tercih değil ama yani yaparsanız burada bir tane fan boşluğumuzun olduğunu söylemek lazım. Oraya bir ilave yapabilirsiniz. Veya sıvı soğutmada takabilirsiniz. Hep söylüyoruz ya, hani mesh kasa gerçekten candır. Evet, onun faydasını mesh olmayan kasayla kıyasladığımız zaman altı yedi on derecelere kadar fark ettiği durumlar görebiliyoruz. M S I'nin bu kasasında ise ön tarafa dikkat ederseniz bir sürü delikli yapımız var. Önden çekmiş olduğumuz havayı içeriye çok daha rahat bir şekilde ızgaradan geçirebiliyoruz. Şurada da bir tane tuşumuz var. Buna L E D tuşuna bastığın zaman R G B aydınlatmaları tek tek değiştirebiliyorsun. Bir sürü farklı modu var. Hangisini tercih ederseniz. Son olarak bu kasanın içerisindeki güç kaynağımız da yine M S I bileşeninden oluşuyor. M A G A altı yüz elli B N versiyonu tercih ediyoruz. altı yüz elli watt seksen Plus Bronze sertifikasına sahip. Bunun altını karalamak lazım. Ve kendisi de yüzde seksen beş verimlilikle çalışıyor arkadaşlar. Hatırlarsanız ne demiştik? Ekran kartımız beş yüz elli watt tavsiye edilen P S U değerine sahipti. Diğer bileşenlerini hesapladığımız zaman zaten takribi olarak iki yüz elli watt iki yüz altmış watt civarlarında bir güç tüketecektir. O yüzden güç kaynağımız rahatlıkla bize sistem içerisinde besleyecek bileşenlerden bir tanesi. Şimdi bu taş gibi sistemimizin hangi oyunda nasıl performans aldığına beraber bakacağız. Lütfen burada dikkatli izlemeyi ihmal etmeyin. Temperli camımız her zaman olduğu gibi kapalı. Forza Horizon beş ile başlıyoruz. Altında da Nissan G T R bin dokuz yüz doksan beş model taş gibi bir araba var. E tabi günümüzdeki <laughs> araç performansını beklemeyin. Birazcık yavaş gidiyor ama karizması yeter be. Bunda güzel drift yapılır aslında. Direksiyonu denemek lazım evde. Anlık olarak şu anda ultra ayarlarda yüz on civarı bir F P S alıyoruz. Minimumda doksan üç gördük. Sıcaklıklarım ekran kartı tarafında altmış sekiz derece, işlemci tarafında ise elli dokuz altmış derecede falan seyrediyor. on iki bin dört yüz F ile R T X üç bin altmışın birbirini çok güzel tamamladığını söyleyebilirim. Yani bu sistemi alın veya almayın. Yarın bir gün bir sistem yapacak olursanız bu ikili çok güzel. Intel tarafında mutlaka değerlendirilmesi gereken modellerden birkaç tanesi olduğunu söyleyebilirim. Nismo direksiyona bak koçum benim. Bir de onu şey olacak böyle turbo olacak, çekeceğim vitesi, basacağım turboya. Yani çıkabildiği maksimum iki yüz otuzdur zannedersem otobanda. otuz bir oldu. Hadi kırk olsun yani. <laughs> Arkamdan biri daha geliyor bak. Hop, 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 hop. Reis yapma ya. O virajı da oradan alırsın ya. bin dokuz yüz doksan beşte hakikaten çok bir numara yokmuş herhalde. <laughs> En sevdiğim oyun Doom Eternal'a devam ediyoruz. Ve bu oyunu bitirmek <laughs> nasip oldu arkadaşlar. En sonunda devasa bir yaratık geliyor. Onu öldürmeye çalışıyorsunuz. Oraları geçtik. Ama tabii bölüm komple bittiğinden dolayı size orayı gösteremedim. Şu anda D L S S'im performans modunda. O yüzden F P S'im iki yüz kırk beşlerde çok rahatlıkla geziyor ama C P U kullanımı birazcık yükseltiyor. D L S S her zaman abi çözünürlüğü değiştirdiğinden dolayı C P U kullanımında da biraz artışlar gösteriyor. Sen gel abi. Şimdi birazdan da D L S S'i kapatacağım. Aradaki farkı göstereceğim. Ee, oo.
Çekil. Şunu fark ettim. Doom Eternal oynarken de bayağı kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Yani silahlara hakimiyet konusunda. Tamam, burayı temizledik gibi. Var mı daha gelen? <gasps> Vay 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 vay. Korktum. Şimdi kapımız açıldığına göre bir D L S S'imizi kapatalım. Ve fark ettiğiniz üzere F P S'imizde biraz düşüşler oldu. C P U kullanımımız da elli altılara kadar gerilemiş oldu arkadaşlar. Yani böyle de çok rahatlıkla oynarsınız. D L S S tabii ki tercih meselesi. Açtığınız zaman performansınız yükseliyor. Yani altmış F P S aldığın yerler vardır. D L S S'i bir açarsın yüz olur mesela. O yüzden çok büyük katkılar sağladığını söyleyebilirim. iki sıfırla hele çok daha güzel işler başardılar. Her geçen gün iyi yerlere gitmeye devam ediyor. Ee, buradan gidemiyoruz. Yalnız oyundaki benim bitirdiğimde silahlarımın hepsi aynı şekilde duruyor. O niye öyle oldu anlamadım. Bütün silahlarım upgrade'li bir şekilde duruyor. Bir sonraki, bir önceki mission'lardan başladım yani. Bir şey var mı? Var. Bu yaratıklara en başta tek atmak mümkün değil yani. Şimdi öttürüyorum resmen adamları. Güzel. Sniper Elite beşteyiz. Yeni çıkan oyun. Ben de yeni yeni alışıyorum. dördü de oynadım. üçü de oynadım. Yani bu seriyi gerçekten seviyorum. O merminin gidişatı falan çok güzel. Mesela bir tane yapalım. Daha tam alışamamış olsak da. <laughs> Sakin abi. Ölmüyor herif. O mermiyi göstermem lazım. Çatlarım. Bir tarayalım bakalım bir şey çıkacak mı? Bu arada Sniper Elite beşin optimizasyonu arkadaşlar güzel. Ancak sistemleri birazcık yorduğunu söylemek lazım. Ekran kartım yüzde yüzde çalışıyor. Güzel ama F P S'ime dikkat ederseniz ultra ayarlarda seksen sekizlerde. Hani bu Doom Eternal'daki olayımız yok tabii ki. Oo, ne yaptık lan? Motoru patlattık herhalde. Diyorum ya, daha yeni yeni keşfediyorum bazı şeyleri. Ben de çok fazla oynadığım söylenemez. O yüzden ufak ufak öğreneceğiz. Sabotaj diyor bak. Sound Mask. Bak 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 bak. Hop geldi. İşte bu olay, <laughs> bu olay efsane. Sniper Elite'i zaten Sniper Elite yapan olay bu yani. Oo. Neredesin abi? Arkadakiler de gitti. <laughs> Adamın ağzı bak. Nereye gitti? Burada mı? Güzel. Kaliteli oyun skalanda da her zaman Rainbow Six vardır. Bir sakin abi ya. Orada elimden geldiği kadarıyla bütün oyunlarda Rainbow Six'te koymaya özen gösteriyorum. Bir rehine kurtaracağız. Nasip olur mu bilmiyorum ama ben yine tabii ki anlık değerlerine bakmaya özen göstereceğim. Yine render scaling yüzde yüzdeyken onu ayrıyetten dikkat ediyorum biliyorsunuz. Şu anda anlık olarak F P S'ler iki yüz kırk civarı seyrediyor. Maksimumda iki yüz yetmiş yediyi görmüşüz arkadaşlar. Güzel. Sıcaklıklarımın genel olarak stabil ilerlediğini söyleyebilirim. Ağırlıklı oyunlarda ise yetmiş dereceleri falan gördüğüm oldu. Pompalı arkadaş. Ama genel olarak gayet şu an güzel ilerliyor. Mesela oyun oynarken dikkat etmedim. Siz dikkat ettiniz mi? Şu alttaki G P U fan speed yüzde elli üçte ya, onun altmışa çıktığını görmedim. Gördüyseniz lütfen şu dakikada oldu abi şeklinde yazarsanız ben de sevinirim. Hem oyun oynarken hem de bazı şeyleri takip etmek yani zor olabiliyor. Nerede abi bunlar ya? Abi Lone Wolf'te de o kadar çok bölüm var ki hani hangi birini ezberleyeceğimi şaşırıyorum bazen. Alt katta mı kaldı rehine? Kesin alt katta. Buralara boşa çıktık. Hop.
Reis yanlış yerde bekliyorsun. Vay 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 vay. Heh, bulduk. Eyvah eyvah eyvah. Ben de reload yapıyorum, bekle. <laughs> Güzel. Ve son oyun performansımızda Valorant'ta yapacağız. Çok oynanılan dolayı her zaman koymaya özen gösteriyorum biliyorsunuz. Bir, bir lafımı bitireyim. Evet. Yani bu silahla sanırım Vandal'la bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Phantom alayım. Gel gel gel. Şu bir. Arkamdan çıkmazsa. Şu iki. Yani <laughs> Valorant aim'im yok arkadaşlar. Siz tabii ki daha iyi oynarsınız. Ben F P S'e odaklanıyorum genellikle. Kesin arkamdan biri çıkacak bak. Bu kadar yol geldik. İyi çıkmadı. Deathmatch'te de pusmazsın ya. Adamlar Deathmatch'te pusuyorlar ya. Şeyi soracağım bak. Normal mi? Ben doğuyorum. Adam kenardan çıkıp sanki beni bekliyor gibi bak. Geliyor vuruyor. Yürü git. Ayıp be kardeşim. Bak gördün mü bak. Adam beni bekliyor orada. Bak. <laughs> Yani bir şey demiyorum. Ve değerli arkadaşlar, böylece bir fiyat performans kralı sistem toplama rehberinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizin vermiş olduğunuz destekler sayesinde bugün bu sistemler çıktığını tekrardan hatırlatmamızda fayda var. O yüzden P C Hocası ne kadar büyürse ben her zaman size bunun sözünü karşılıklı olarak veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. Sizin desteklerinizin önemini her yerde ben söylüyorum. Sistem toplayacağımız zaman diyorum ki bakın bu sistemde şu fiyat olursa bizim için çok iyi olur. Arka tarafta şu kadar kalabalık bir insan grubuna sahibiz. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden tek amacım var. Bu sistemi sen satın aldığın zaman kendi başına ne kadarı topluyorsun? Örnek veriyorum on altı bin liraya. Biz ne kadarı yaptık? on iki bin liraya. Cebine kalan o para senden ekstradan çıkmıyor ya. Gerçekten söylüyorum, bu bize yetiyor. Haliyle tabii ki sistem çok iyi olduğu zaman daha fazla insana erişme imkanı oluşmuş oluyor otomatik olarak. Bu da tabii ki yine sizlerin çabalarıyla olduğunda vurgulamak lazım. O halde bir sonraki sistem toplama rehberimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.